Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Biz sizler şemsiye yapacağız.
Bugün sizler ne yapacağız? Ayaz. Evet.
Bir de yağmur.
Yağmurla, yağmurda şemsiye yapacağız. Şimdi biz ilk böyle bir altı kağıtla, altı renkli kağıda böyle yuvarlak olması için biz kalemliğimizin altını kullandık. Kalemliğimizi koyduk, çizdik ve kestik.
Ama siz de
Hep kolaylık olsun diye hepsini bir anda kestik, değil mi Ayaz?
evet ama siz de e, renkli kağıt yoksa strafon kağıdıyla da yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz böyle, evet, böyle bulutlar yaptık gördüğünüz gibi.
Ya da boyayabilirsiniz. Ne?
Sonra Ayaz göster onları da.
Yedi tane de böyle yuvarlak altı.
Altı tane de yuvarlak yaptık.
Evet.
Bir tane böyle mavi kağıt aldık. Böyle beyaz kağıdımıza bulutlarımızı çizdik ve kestik. Hı. O zaman bunu kenara koyalım. Hı, malzememizi, malzemelerimizi gösterelim. Pirit.
Evet.
Sonra si, e, mavi keçeli ve siyah keçeli kalem.
Bir tane kalem, normal kalem çizmek için.
Evet. O kadar yetiyor.
Bir de makas.
Bir de makas var, evet. Böyle. Makasımızı zaten kullandık. Bunları kenara koyalım şimdi. Şimdi Ayaz'cığım bunların hepsini böyle katlayacağız. Bakın.
Göstereyim size bak.
Evet, göster Ayaz.
İlk şöyle birbirine böyle yapıyorsunuz.
Şöyle katlıyoruz.
Sonra böyle.
Sonra iki yana katlıyoruz. O kadar.
Böyle.
Heh.
Bu kadar.
Şimdi bunları kenara koyuyoruz.
Evet.
Hepsini yapalım şimdi.
Ondan sonra alın hadi ben yapayım.
Al abla.
Ondan sonra bunları yapıştıracağım.
Şimdi bunları da katlıyoruz. Hemen hemen katlayalım. Geliyoruz.
Hmm.
Hemen hemen hemen. Turuncumuzu da katlayalım.
Evet. Çok güzel.
Evet şimdi. Heh, şimdi kağıdımızı alıyoruz.
Hepsini katladık.
Kağıdımızı aldık.
İlk
Şunları kenara çekiyoruz. Heh. Bir de aç.
ufumuzu açıyoruz.
Evet. Çıkar. Şimdi bir tanesini alıyoruz. Bir tane ver ablam. Ha, ona mı sürelim?
Evet.
Tamam. Bir tanesinin önüne ya da arkasına, siz bilirsiniz. Bir tarafına şöyle uhu sürüyoruz.
Yap.
Hı. Sonra arkadaşlar bir tane daha alıyoruz.
Ben
Bekle, bir örnek göstereyim. Sonra bir tane daha alıyoruz. Sonra bunu o yapıştırdığımız yere şöyle yapıyoruz. Tamam mı?
evet.
Sonra Ayaz'cığım buna sür tekrar.
Hı.
Evet. Heh.
Oldu.
Şimdi mavimizi de yapıştıracağız.
Şimdi mavi.
Koy. Hı. Evet.
Evet, çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor bence. Şimdi ben süreyim. Şöyle koyalım.
Tamam.
Al bakalım.
Güzelce yapıştırdık. Şimdi bunu da yapıştıralım.
Ondan sonra en güzel kısmını göreceksin.
Evet. Şimdi bunu da tekrar süreyim.
Unutmayın abone olmayı unutmayın.
Evet, inşallah be- videolarımızı beğenirsiniz. Şimdi Ayaz'cığım bunu da yapıştıralım.
Bunu da yap.
Ve son kaldı.
Son yeşil.
Sürelim şuraya. Onu sen yapıştır, olur mu?
Hı hı.
Hı, yapıştır. Düzgün yapıştır.
Ee, yapıştırdım.
Evet. Şimdi bunlar böyle oldu. Size bir gösterelim. Hı.
Örnek.
Bakın şöyle oldu. Çok tatlı oldu. Şimdi bunun şöyle bir tarafını alıyoruz. Bakalım öyle mi oluyor? Hemen.
Evet öyle oluyor.
He. Böyle. Şimdi bu yeşil tarafı hemen Ayaz'cığım uhu sür.
Sürüyorum abla. Evet sürdüm.
Hı, evet. Ve bunu yapıştırıyoruz. Bir saniye.
Onu yapıştırıyoruz.
Nasıldı?
Hı hı, öyle.
Şöyle. Hı.
E, yeşili de yapıştır. İlk moru da yapıştıralım.
Evet. Şimdi ay böyle biraz bastırayım, dur. Bekle.
Tamam.
Hı. Şimdi Ayaz'cığım bunu yapıştır.
Süper.
Elim hep yapıştırıcı oldu.
Sarı yukarı.
Tamam.
Benim
Şimdi morumuzu da yapıştırdık.
bunu kapatıyoruz.
Ayaz'cığım sen onu kapa.
Ee, kapak burada.
Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Şöyle oldu. Bakın. Hı. Şimdi
Siyah keçeli kalemle
onu en son yapacağız. Şimdi bulutları yapıştıracağız. Al Ayaz'cığım bulutumuzu sür.
ve
Gel şöyle sürelim bak. Hemen kolay yönü.
ben de
Şöyle. Heh. Al.
iki tane abla burada olacak, iki tane böyle yapalım.
Tamam. Ay çok heyecanlıyım.
Ben de
Hı.
ee, buraları yaptı.
Ay şimdi sen sür onu. Şunu şöyle.
Bulutlar kızgın gibi gözüküyor ama çok tatlı.
Biz bunlara sinirli mi yapacağız? Gülen yüz mü?
Ee, gülen yüz. Ya da böyle mi kalsa? Yok, gülen yüz yapalım.
Yok. Tamam, gülen yüz yapalım. O zaman ilk bunlara bir gülen yüz yapalım. Şöyle. Hop. En son size göstereceğim şimdi.
Evet. Süper.
Heh. Ne yaptık şimdi? <laughs> Gösterelim. Şöyle oldu.
Şöyle, çok güzel.
Hı. Evet, şimdi Ayaz'cığım bu şemsiyeyi çiz, çiz şimdi.
Bence. Tamam.
Şöyle.
İyi.
Biraz uzun çizseydin keşke. Tamam, neyse.
Güzel oldu.
Çok mu büyük oldu?
Çok güzel oldu. Şimdi bakın Ayaz biraz yamuk oldu ama bir şey olmaz. Böyle de çok güzel görünüyor.
Siz daha düz yapın, daha güzel.
Evet, daha çizerseniz daha güzel olur. Şimdi mavi boyalarla ilk şey yapalım. Şu siyahla böyle su damlacıkları yapalım.
Evet, siyah. Öyle değil ki.
Şöyle işte.
Heh, evet.
Evet. Şuraya da bir tane.
Bence şuraları da yap böyle böyle.
Yok, o kadar uzun yapmaya gerek yok. Zaten şemsiye var ya. Ayaz'cığım bunun kapağını kapatabilir misin?
Hı. E şemsiyeyi boyamadık.
Şimdi şu... Ha, yok, boyayacağım. Şimdi şöyle yaptık. Şimdi maviyle tekrar boyayalım.
Evet.
Aslında kağıdımız mavi. Aslında boyamanıza gerek yok. Sadece biraz daha canlı olsun diye boyuyorum ben.
Evet.
Yaptım hemen.
Boyayalım.
Evet arkadaşlar. Hı, bakın.
Şemsiyemiz çok güzel oldu.
Bence de çok güzel oldu.
Eminim sizinki de çok güzel olur.
Şuraya yazalım mı? Ayaz Nisa diye.
Ayaz. Benimki Ayaz. Ablamınki Nisa.
Nisa. Evet. Bence çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim.
Evet.
Çok da eğlenceli bir etkinlik yani. Ben, ben bile heyecanlandım yani yaparken.
Ama
O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar.
burayı da boyayalım.
O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın diyeceğim. Ayaz'cığım.
Hı.
Neyse boya onu tekrar gösterelim o zaman.
Evet.
Bakın Ayaz boyadı siyaha, çok güzel oldu. O zaman arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Ve zil tuşuna da basarsanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.